Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video paylaşmıyorum. Bazı tatlım, bazı arkadaşlar soruyor. Niye bıraktınız? Niye? Gel. Dur, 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 dur. Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video paylaşamıyorum, balık videosu. Bazı arkadaşlar da videolara yorum olarak yazıyorlar. Ya da özelden bazen Messenger'dan yazıyorlar. Niye bıraktın balık videolarını ya da işte ne zaman çekeceksin gibilerinden. En son ava gittiğimde bu güzel trofeleri yakaladım. İkiz. 14 aylıklar, iki kız. Doğal olarak 2 yıldır onların doğum süreci artı doğduktan sonraki bu zamana gelinceye kadar çok fazla şeye gitme şansım olmadı. Balığa gitme şansım olmadı. Çünkü uzak gidiyordum. Yani benim bulunduğum yerden tekneye kadar yaklaşık 500 kilometre falan yol gidiyordum. Gel tatlım. Mila. Mila gel güzelim. Hoppa. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam bak gel. Gel. Al bakalım. Tamam. Eğer şey olursa, fırsat olursa tabii ki şey yapacağım. Yani havanın da güzel denk getirmek lazım. Bir de kızlar da biraz büyüdüler. Artık belki ara ara kaçabilirim. Video çekebilirim. Yani bırakmadım. Herhangi bir şey yok. Bırakmışlığı ara verdim. Ama herhangi bir şey olduğu zaman sorunuz hop attı. <laughs> Dur. Herhangi bir sorunuz şey yapabilirim. YouTube'da her videonun alt attım, tamam. Her videonun yani her şeye soruya şey yapıyorum. Cevap veriyorum her yoruma. Sorduğunuz sorulara da biraz geç olabiliyor bazen. Geç olmasının sebebi de biraz iş yoğunluğu, biraz da kızlar. Dur tatlım. Bazen Mila gel tatlım sen. Bak bak gel bak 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 ne var Mila? Burada ne var tatlım? Gel babacığım gel gel gel. Gel gel gel. Tamam. Gelin bakalım siz. Gel sen de. Gel sen de. Gel sen de. Gel sen de. Hop. Hop. Kızlar biraz arıza çıkarttı. Ara vermek zorunda kaldık. Tamam. Bırak, şey yapacağız. Kıskanmanıza gerek yok. Evet, sizi daha çok seviyorum. Sonuç olarak geç de olsa yorumlara cevap verebiliyorum. Verememe sebebim gündüz işte.
Akşam da gördüğünüz gibi olduğu için bazen geç olabiliyor. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi yani herhangi bir şeyde cevap veririm. Eğer yapabilirsek bu videonun arkasına da Uraz'la beraber, Uraz, dur tatlım, Uraz Kaptan'la beraber bir soru cevap yapacağız. Gelen çünkü çok soru oluyor. Onlara tek tek cevap veriyorum ama bir soru cevap videosu eklemeye çalışacağım arkasına. İnşallah başarabiliriz. Tatlım. Şu an tatilde Fethiye'deyiz. Yine tekne yok. O yüzden herhangi bir av videosu olamadı. Ama dediğim gibi bakalım. Yani sizden gelen soruları cevaplayacağız. Tamam, ara verdik. Bay bay yapalım hadi hep beraber. Bay bay. Hadi bay bay yapalım, kapatacağız. Kapatacağız. Bay bay yaparsak kapatacağız hadi. Bak bak, bay bay. Sen de Mila. Bay bay. Hepinize rastgele, görüşmek üzere.